Bu sezon Juventus'la on resmi maça çıkan Kenan Yıldız, toplamda beş gol ve altı asiste ulaştı. yirmi yaşındaki futbolcu şu anda formunun zirvesinde. Manchester United da bu konuda harekete geçme kararı aldı. Devre arası transfer döneminde Juventus'a yüz milyon euro önerileceği öğrenildi. J U V E N T U S T A mutlu İtalyan ekibi, bir seksen yedi boyundaki oyuncuyu satmayı düşünmüyor. Ancak yüz milyon euroluk resmi teklif masaya konulursa durum değişebilir. Kenan daha önce yaptığı açıklamalarda Juventus'ta mutlu olduğunu belirtmişti. Yani Manchester United, oyuncunun kulübü haricinde bizzat kendisini de ikna etmeli. Bedelsiz geldi genç futbolcu, iki bin yirmi iki yılında Bayern Münih'in U on dokuz takımından Juventus'un U on dokuz takımına bedelsiz şekilde geçmişti. Kenan, iki bin yirmi üç yılında Juventus'un A takım kadrosuna dahil edildi. Kulübüyle otuz Haziran iki bin yirmi dokuz tarihine kadar mukabelesi var. Şimdiden devre arasındaki transfer döneminde neler yaşanacağı merakla bekleniyor.